Merhaba, ben Profesör Doktor Hüseyin Okutan. Varis ve iş hayatı ile ilgili bir konudan bahsetmek istiyorum. Bazı mesleklerde varis daha çok görülüyor. Neden? Çünkü o meslek grubunda ayakta daha uzun süre kalınıyor. Kim bunlar? Başta saygıdeğer öğretmenlerimiz, yine cerrahlar, diş hekimleri, hemşireler, sağlık personelleri, askerler. Yani ayakta sabit durmak varis olma ihtimalini arttırıyor. Bir de buna bayan cinsiyette daha sık görüldüğünü eklemek lazım. Hamilelik, kilonun fazla olması, genetik yatkınlık, bunların hepsi varis oluşumunu arttırıyor. Ne yapabiliriz? Ayakta dursak bile, durmak zorunda kalsak bile bu ameliyatta cerrahların durduğu gibi mutlaka varis çorabı kullanmamız lazım. Ya da uzun seyahatler. Varis çorabı teknolojisi de çok ilerledi. Artık varis çoraplarının dokusu son derece ince, daha az rahatsız edici. Ve ben hastalarımıza şunu söylüyorum. Her modern insanın nasıl diş fırçası var, bir varis çorabı olmalı. Uzun süre ayakta kalacaklarında ütü yapacak olabiliriz, uzun süre yemek yapacak olabiliriz ya da uzun otobüs, uçak ya da araba yolculuklarında mutlaka varis çorabını kullanmalıyız ve hepimizin bir varis çorabı olması lazım. Teşekkür ediyorum.